Good morning. Ay bir güneş bir güneş ki çekemiyorum. Kahvaltı yapmaya geldik. Şimdi Fas'ın geldi mi kedi? <laughs> O kadar çok kedi var ki burada. Kedi, köpek dolu. Dur şimdi kahvaltıyı göstereceğim bir dakika. Şöyle bir kahvaltı. Çırpılmış yumurta, zeytin, peynir, işte portakal suyu. Bu da çay. Genelde yeşil çay veriyorlar ama biz işte böyle demleme, siyah çay istedik. Ay demleme diyorum ya. Üf, işte sallama, demleme ne arıyor burada? Şöyle meydanda bir mekana geldik. Gayet güzel. Şimdi birazcık açgözlük yapmış olabiliriz. Bu kahvaltıyı çok beğenmedik de. Bir de şöyle avokadolu söyledik. Ya bu da çok enteresan bir şeydi. Zaten dünyanın hiçbir yerinde Türkiye'deki gibi bir kahvaltı yok. O yüzden çok bir şey beklemiyorum. Bardak da şöyle pek tipsiz minicik falan. Kahvaltı sıkıntı ya. Dünyanın her yerinde sıkıntı ama neyse işte yani öyle idare ediyoruz.